Kendinizi tanıtır mısınız?
Yani Utku Efe'nin anneannesi.
İsminiz?
Güler. Güler Abalı.
Abala.
Evet.
Evet. Ee, kaç yaşında torununuz?
Altı.
Ee, ne kadar zamandır buraya geliyor?
Evet, kaldık.
Bir ay olmadı. İki haftadır.
Yaklaş ortaya doğru. Dön ortaya doğru.
İki hafta.
Girdin havuza.
İki hafta. Peki e, nasıl bir ortam bu var burada? Memnun musunuz?
Evet.
Hareketli.
Peki çocukların e, küçük yaşta spor yapmaları ilgili olarak düşünceleriniz neler?
Olduğun yerde ayak içinde.
Vallahi spor her zaman her yerde iyidir, geçerlidir.
Canlı. Yürüyeyim. Oyna bol bol. Oyna bol bol.
Evet. Peki diğer vel,
Yani
Devam, devam, devam.
velilere bunu tavsiye eder misiniz?
tabii ederim.
Yürüyeyim.
Veliler zaten e, çocukların spor yapmasını istiyor.
Yürüyeyim, hareketli. Hareketli.
Ama tabii herkesin istediği bir spor alanı var.
Evet, başladık bu sefer.
Evet.
Yeri gibi bak, geziyoruz alanı.
Peki spor yapmaları çocuklara ne gibi faydalar sağlar sizce?
Devam.
E çocuğun vücutta, kemiklerinde, gelişmesinde, vücudunda her bakımdan iyidir spor.
Devam. Gez bakalım ayak içinde. Kaçırma.
Koş. Çak arkadaşını, evet.
Hızlı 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 hızlı.
Haydi Çağatay.
Evet. Devam.
Devam, devam.
Hızlı, bekle Emre. Hızlı.
Çak, bırak çak arkadaşına.
Hızlı.
Evet. Haydi. Koş, koş son adamlar. Haydi bakalım. Kim, kim, kiminki kalacak?
Fatih.
Hadi bakalım Emre, hadi bakalım Emre.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Çak, çak, çak. Durduk.
Merdiven.
Evet. Bıraktık. Durduk, durduk, durduk. Aç ayakları. Koş. Çak arkadaşını, evet.
Hızlı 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 hızlı.
Haydi Çağatay.
Evet. Devam.
Devam, devam.
Hızlı, bekle Emre. Hızlı.
Çak, bırak çak arkadaşına.
Hızlı.
Evet. Haydi. Koş, koş son adamlar. Haydi bakalım. Kim, kim, kiminki kalacak?
Fatih.
Hadi bakalım Emre, hadi bakalım Emre.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Çak, çak, çak. Durduk.
Merdiven.
Evet. Bıraktık. Durduk, durduk, durduk. Aç ayakları.
Evet, devam. Devam. Aferin Ahmet. Devam. Güzel. Evet, Deniz, Ali Salih. Beraber aynı anda gel. Beraber aynı anda gel. Devam.
Aferin beyler, aferin beyler.
Arkadaşına bakarak, arkadaşına bakarak. Ali Salih beraber aynı anda geliyorsun.
Ulan bakalım iki.